Güney Kore Seul'de emlakçının önünde Annyeonghaseyo diyoruz. Bir videoya başlıyoruz. Umarım sizler için çok faydalı bir video olacak. Güney Kore'de yaşayanlar bile ev tutmayı, ev kiralamayı bilmeyen insanlar var. Ve bu videoyu da ben Türkiye'de gelecek olan arkadaşlar, ev kiralamak isteyen arkadaşlar için bilgi olarak paylaştım. Anlamadığınız konular olursa videonun altına yorumlarda belirtin. Cevaplayacağım. Şimdi arkadaşlar Güney Kore'de ev kiralamak şartları çok zor, çok ağır. Hadi bir içeriye girelim. Bakalım şartlar nasıl? Adam bize neler söyleyecek. Evet, bir merhaba dedik, annyeonghaseyo dedik, içeriye girdik. Emlakçı abi orada oturuyor. Geçtim kenara oturdum, şartları konuştuk. Ev var mı diye sordum. Bir oda buldum. Bir çatı katı, teras katı buldum arkadaşlar. Varmış, gittik, baktık, beğendim. Benim tuttuğum evin depozitosu 5 milyon won. Yaklaşık 120 milyar para yapıyor. Kirası da 500 bin won, 12 milyar para yapıyor yaklaşık. Şimdi arkadaşlar depozito şartları ağır. Evin içinde eşya genelde eşyasız oluyor. Eşyalı da var, genelde eşyasız da oluyor yani. Eşyanızı kendiniz alıyorsunuz. Şartlar zor, şartlar ağır yani. Bu depozitoyu niye istiyorlar bilmiyorum yani. Güney Koreliler kendilerini garantiye alıyor. Hadi bakalım, şimdi evimi taşımaya gidiyorum. Çünkü daha önce baktım, gördüm, anlaştık. Bu videoyu sizler için bilgi amaçlı çektim yani. Şimdi evimizi, eşyamızı taşıyacağız. Bakalım bundan sonra neler olacak. Zor yani, şartlar zor. Ev bulmak çok zor. İstediğin rahat ev bulmak çok zor yani. Hadi buyurun. Bu arada bu eşyaları hepsini arkadaşlar tek başıma taşıdım. Güney Kore'de dost yok, arkadaş yok, kimsenin kimseye faydası yok. Bunu da bilmenizi isterim yani. Kendinize güvenin. Evet arkadaşlar, eşyaları getirdim. Ama pertim çıktı. Çok yoruldum gerçekten. Bakar mısın? 4 kat yukarıya çıkarıyorum çatıya. Allah'ım güç ver ya Rabbim. 4 kat yukarıya çıkarıyorum çatıya. Ama sıkıntı yok. Devam. Evet arkadaşlar, şimdi evimize geldik. Binamıza geldik yani. Şimdi yukarıya çıkacağız. Hep beraber sizlere evi göstereceğim. Hadi bakalım, buyurun. Evet, işte yeni evimiz arkadaşlar. Bu arada yavaş yavaş da taşınmaya başladım. Eşyaları doldurmadan sizlere göstermek istiyorum. Evet, böyle bir giriş. Tertemiz yani, mis gibi. Evet, bir buzdolabını getirdik. Ocağımı getirdim.
Bu şeyler ışığı yapayım. Evet. Bu malzemelerin arkadaşlar hepsi yeni değişmiş. Hepsi yeni yani. Yerler bu şekilde. Evet, mutfağımız bu şekilde. Görüyorsunuz zaten jelatinler üzerinde. Hepsi yeni yapıldı. Adam sıfırdan yapmış yani. Ocak benim, ocağı ben getirdim. Evet. Bunları temizlemek lazım, silmek lazım. Ay, tek başıma çok yorulacağım. Evet, burası da odamız. Ne. Evet, odamız da böyle. Bu da gaz, doğal gaz. Yani küçük gibi görünüyor ama küçük değil. Bayağı büyük yani. Bayağı büyük. Şöyle bir geldik mi? Evet, şuraya bir kocaman yatak. Şuraya bir elbise dolabı. Şuraya bir masa veya koltuk. Burada penceremiz. Manzaramız, penceremiz. Muhteşem. Evet, bu şekilde. Manzara bu şekilde. Daha önce oturduğum ev yani çok kötü değildi ama iyi değildi yani. Burası çok şükür iyi. Tertemiz, mis gibi. Evet, şeye de bir bakalım arkadaşlar. Banyo, tuvalete. Evet, burası da banyosu, tuvaleti. Kocaman banyo var. Tuvalet, banyo. Ama bir temizliğe, iyi bir temizliğe ihtiyaç var yani. Bu banyoda iyi bir temizliğe ihtiyaç var. Kapıdan çıktık. Manzaramız bu şekilde. Şuraya da bir masa sandalye. Buraya da bir masa sandalye. Değme keyfime ya. Yani Allah herkese nasip etsin yani böyle bir ev Allah herkese nasip etsin. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. He, bu arada çay kahve içmek isteyen olursa gelsin buyursun yani, evimiz burada, biz buradayız. Evet arkadaşlar, sizlere Güney Kore'de ev tutmanın nasıl olduğunu, ne olduğunu anlatmaya çalıştım, maliyetlerini.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Çünkü Güney Kore'de bu tür sıkıntılar çok yaşanıyor. Yani ben de yaşadım tabii ki. Baksana şu halime, şu terime. Yani bu ter yani ter. Bir yanda bir taraftan şeyi eşyalar taşımaya çalışıyorum. Bir taraftan da oda boşken sizlere göstermeye çalıştım yani. Daha sonra talep gelirse eğer, talep gelirse daha sonra yerleştikten sonra da bir video sizler için çekerim yani, sıkıntı yok eğer talep gelirse. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video oldu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Ali kardeşinize yardımcı olursanız, abone olursanız, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Videolarda paylaşın. Aklınıza takılan sorular varsa videonun altına yorumlarda belirtin. Annyeonghaseyo. Bay bay.